Taşlardan örülmüş bir duvar düşünün. Küçüklü büyüklü yüzlerce taş kullanılmıştır yapısında. Görüntüsü itibariyle büyük büyük taşlar bu duvarı taşıyor gibi görünse de ağırlık dengeleri itibariyle durum farklı olabilir. Belki de küçücük bir taşı yerinden çıkarsak bütün duvar yıkılabilir. Ne demiş atalarımız? Her taş yerinde ağırdır. Burada değeri veren şekil görüntü değil, büyüklük küçüklük değil, varlığın ifade ettiği manadır. Bu durum hassas bir dengeyi ifade eder ve insan bu hassas terazinin bir parçasıdır. Genel olarak toplumda işte böyle hassas dengeler üzerine kurulmuştur. Kimse hurma lifi kadar haksızlığa uğratılmayacaksa, ki öyle, o zaman dengeyi bozan insan kendi bindiği dalı kesmiş olur. Değer verip dikkat ederse sonsuzluk treninin lokomotifi. Buyurun seyredelim.
Kimse yok mu, yardım edin? Ne olur yardım edin! İmdat! Yardım edin! Yardım edin! Kimse yok mu, yardım edin?
Gel. Gel. Gel.
Ne oldu Zeynep'im? Niye çıktın dışarı?
Bir iki haftadır hep aynı rüyayı görüyorum anne.
Hayırdır inşallah.
İnşallah ana, İnşallah.
Ulan seni gebertmezsem. Geberteceğim ulan seni. Hadi bakalım şimdi nereye kaçacaksın? Düştün mü lan elime? He? Ne yapayım lan ben şimdi seni?
Oğlum bırak zavallıyı. Ne istiyorsun zavallı hayvancağızdan?
Nefret ediyorum anne, anladın mı? Kaç defa kovdum gene geliyor. Hadi bakalım bu sefer seni geberteyim de gör gününü, anladın mı?
Günah oğlum, günah. Bırak oğlum, bırak.
Şuna bak ya, şuna bak ya. Ulan geberteceğim ulan seni.
A, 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 a.
Anne. Anne ne oldu sana?
Geçti geçti. Vural evladım, niye böyle davranıyorsun? Niye?
Anne ben çıkıyorum, tamam mı?
Nereye gidiyorsun?
Dışarıda dolaşacağım biraz anne.
Oğlum hiç eve girmiyorsun. Her gün sabah çıkıyorsun, akşam geliyorsun. Bir kere de erken gel. Tek başıma canım sıkılıyor. Başıma bir şey gelecek diye korkuyorum. Bahçemizde işlerimiz var, onları yapalım beraber. Ha?
Aman be anne, iş iş iş. Yaparız bir ara. Hadi ben çıkıyorum, hoşça kal.
Ah baban, hep o şımarttı seni. Saygı sevgi öğretmedi. Başıboş bıraktı. Oh, hiç merhamet yok bu çocukta. Hiç merhamet yok. Bir gün başımıza bir iş getirecek ya. Bakalım.
Kızım, baban nerede?
Biraz evvel çıktı. Seni bakkalın önünde bekleyecekmiş. Çabuk gelsin dedi.
Ne acelesi varmış bu adamın da? Ha sahi kızım, makinede çamaşırlar vardı. Onları da asıver, tamam mı?
Tamam anneciğim.
Biz babanla akşama anca geliriz, merak etme, oldu mu?
Hı hı.
Ah şu baban, öyle aceleci, öyle tez canlı. Hadi Allah'a ısmarladık yavrum.
Güle güle anneciğim.
<laughs> Ne haber lan? Hı? <laughs>
Aa, bisikletim! Bisikletim! Ver bisikletimi!
Yakalasana.
Vural abi! Bisikletimi ver! Vural abi! Ver bisikletimi! Ya Vural abi ya!
Yakalasana beni hadi. <laughs> Hadi yakala.
Ver bisikletimi diyorum!
Oh, teyze.
Ya Vural abi ya!
Kör olmayasın.
Vural abi lütfen! Ya ver bisikletimi ya! Nereye gidiyorsun? Ya bisikletimi ver Vural abi! Ya ver bisikletimi ya!
Ya
Yakalarsam vereceğim, hadi bakalım. <laughs>
Vural abi ya. Ver diyorum ya. Ver bisikletimi.
Al bisikletini al. Sanki yedik bisikletini ha.
Seni babama söyleyeceğim. Görürsün.
İmdat! Yardım edin! İmdat! İmdat! İmdat, boğuluyorum! İmdat! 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 İmdat, boğuluyorum! Ne olur kurtarın beni!
Dayan teyze!
Kurtarın beni! Taş kayıyor!
Dayan teyze! Şimdi yardım çağırıp geliyorum sana.
Burası çok derin!
Dayan!
Yavrum çabuk ol!
Dayan teyze, ben de yüzme bilmiyorum. Bekle, şimdi geliyorum.
Kurtar beni kızım! Kurtar!
Yardım edin. Gölde yaşlı bir kadın zor durumda. Yardım edin. Kimse yok. Ne yapacağım? Yüzme de bilmiyorum ki.
Gölde ihtiyar bir kadın var. Çok zor durumda. Ona yardım edelim. Çabuk ol hadi.
Aman bırak sen de ya. Nasıl girdiyse öyle çıkar. Bırak kendi kurtulur.
Zor durumda diyorum. Tehlikede. Yetişmezsek sürüklenecek.
Ya eceli geldiyse ne yapalım ha?
Sen neler diyorsun ya?
Ya kim dedi ona göle girdi? Ne işi var?
Bir gün senin de annenin başına aynı şey gelirse eceli gelmiş mi diyeceksin? Bırakacak mısın kendi halinde? Böyle mi diyeceksin?
Ama bana ne ya?
Aman Allah'ım. Ben nasıl kurtaracağım tek başıma? Allah'ım bana yardım et.
Kızım imdat!
Teyze geldim, dayan.
Kurtar beni yavrum.
Şimdi seni kurtaracağım.
Yavrum at.
Hadi teyze.
Ay kızım.
Tut ipi.
Ah.
Dayan teyze, dayan teyze.
İmdat! Ah, yavrum at. Ah.
Vural! Vural!
Hı, ne oldu amca? Bir şey mi var?
Yeğenim, sen benim kardeşimin oğlusun.
Hı.
Oğlum sayılırsın. Onun için diyeceklerime kulak ardı etme. Bak kocaman delikanlısın artık. Annen de hasta. Böyle boş boş yatacağına git yardım et kadıncağıza. Evde tek başına bırakılır mı? Böyle tembellikle hayat geçmez.
Hı.
Hadi git evine. Babam burada değil diye bu kadar başıboş olunur mu? Sağken annenin kıymetini bil. Hadi. Hadi oğlum hadi.
Hı. Ama. Hı. Hı. Hı.
Dayan teyze.
Çek kızım beni. Çek kızım beni, kurtar.
Ah!
İmdat.
Dayan.
Ah, ah, kızım. Kızım. Nerede bu, kayboldu? Hızır gibi yetişti gitti, yok. Nereye gitti bu adam?
Oğlum. Ah.
Ha? <laughs> Aferin sana kız, kurtarmışsın teyzeyi. Aferin sana. <laughs> Anne! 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 Gölden yaşlı kadını kurtarmışlar. Hani şu Ali amcanın Zeynep'i var ya, o kurtarmış. <laughs> Neredeyse boğuluyormuş. Valla bana da söyledi gel kurtaralım diye ama ben de kendimi bir yaşlı kadın için niye tehlikeye sokayım dedim. Öyle değil mi ya? Anne şu televizyonu kapat artık. Hem de bana yemek hazırla. <laughs> Allah Allah. Anne duymadın mı dediğimi? Anneciğim niye uyuyorsun ya? Bana yemek hazırlasana. Anneciğim sana yemek dedim. Anne. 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 Annemi kurtarın. Annemi kurtarın. Anne. Anne. Anne.
Başın sağ olsun Vural.
Sağ ol. Teyzeyi kurtarmaya gelmedim. Yaşlı kadına başımı tehlikeye sokmam dedim. Ölmesini istedim ama ölmedi. Kurtuldu. Benim annemse evde tek başına öldü. Kimse sesini bile duymadı. Yardımına gelemedi. Öldü. Sen annenin başına gelse böyle bir şey demiştin. Senin annenin başına gelse. Geldi işte. Ben yardımına koşamadım. Evde olsaydım. Erken gitseydim eve. Belki kim bilir. Kim bilir. Kim bilir.
Sırat kıldan ince, kılıçtan keskincedir demiş büyüklerimiz. Hayata şöyle bir baktığımızda kendine yetemeyen çocuklar, güçten kuvvetten düşmüş yaşlılar ve sadece güçleri ihtiyaçlarını karşılayamayacak binlerce canlılar görürüz. İşte böyle bir dünyada yaşıyoruz. Sizce gökten gelen yağmur, yerden fışkıran bereket, güçlülerin akıl ve zekasına mı, yoksa güçsüzlerin aczine ve ihtiyacına mı cevaptır? Ve Kutlu Elçinin diliyle, eğer emzikte çocuklar ve beli bükülmüş ihtiyarlar olmasaydı, gök size hiç yağmur yağdırmaz, belalar musibetler yol bulur, sağanak sağanak başımıza yağardı. Evet sevgili seyirciler, Bir Sır Kapısı programının daha sonuna geldik. Başınızdan geçen sırlı olayları bizimle paylaşmayı ihmal etmeyin. Zira yaşadığınız bu sırlı olaylar hayata bakış ufkumuzu genişletiyor.